Donald Trump'ın A B D'de ikinci kez başkanlık koltuğuna oturmasının ardından uyguladığı agresif politikalar altın fiyatlarına yükseliş olarak yansıdı. A B D Başkanı Trump, şimdi de değerli minerallere yönelik gümrük vergilerinin gerekliliği konusunda bir soruşturma başlattı. Bu soruşturma talimatının ardından, ons altın tüm zamanların rekorunu kırarak üç bin üç yüz yirmi yedi dolara yükseldi.
Bir belirsizlik söz konusu şu an itibariyle. Belirsizlik sebebi esasında vergi tarifeleri devam edecek mi? Bu ticaret savaşları devam edecek mi? Ee, esas soru bu oluyor. Ee, şimdi Trump özellikle neyi hedefliyor? Çin'i hedefliyor. Çin'le bir pazarlık masasına oturmaya çalışıyor. Tabii bu da e, kolay olmuyor. Özellikle karşılıklı bir e, tarife misillemesi görüyoruz. Tarife misillemesinden kaynaklı belirsizlikler artıyor. Belirsizlikler artınca da tabii kıymetli madenlerde fiyatlar yukarı yönlü hareket ediyor. Özellikle şu an ons altın tarafında üç bin üç yüz dolarlar aşılmış durumda. Ee, bunun bir tık ötesinde özellikle üç bin dört yüz dolar e, kısa vadeli hedef olabilir. üç bin dört yüz dolarlardan tekrar bir e, durulma e, gözlemleyebiliriz. Tabii şu an itibariyle fiyatlar e, zirve fiyatlarda olduğu için e, yeni yatırımcılar için bir bekle gör politikasını önerebiliriz. En azından fiyatlarda bir miktar düzeltme hareketi geldikten sonra yeni alım önerebiliriz. E, ama e, tabii bu demek değildir ki altın fiyatları aşağı yönlü hareket edecek diye bir e, söylem söylemek cesaret ister esasında. Çünkü e, belirsizlikler ne kadar devam edecek bunu bilmiyoruz.